Dönecek. Benim kızım dönecek. Benim validem dönecek. Benim kızım dönecek.
Dönecek.
Ne öyle.
Tabii dönecek. Dönecek Fatma teyze.
Öyle öyle. Öyle dönecek. Hem sağ salim dönecek. Başına hiçbir zarar gelmeyecek. Babası hem nişanlısı onu alacak, getirecekler buraya. Bayram günü bile elimi öpecek. Bilim dönecek.
Öyle olacak Fatma teyze. Dönecek.
Aa, bak benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Vaidemin bayramlıkları var idi.
Bayramlıkları mı?
Öyle öyle. E, yarın bayram değil mi? Ben onları alam çıkaram, yıkayam. Madem validem dönecek, temiz temiz giysin. Ha.
Bulmuşlar dilek çiçeğini, bütün dilekleri gerçek olmuş.
Hayırlı sabahlar Zarife.
Hayırlı sabahlar.
Nasıl?
Fena. Hiçbirimiz iyi değiliz ki.
Hadi bir içeri girelim biz.